İyi nöbetler yavrum. Biz Demir Yaman'ın ziyaretine gelmiştik.
Yılmaz.
Züleyha.
Yılmaz, tahliye mi oldun? Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Geçmiş olsun. Hadi yürü.
Bırakır mısın kolumu?
Züleyha, benim aslında seninle konuşacaklarım var.
Züleyha'nın seninle konuşacak bir şey yok. Hadi kızım. Hadi yavrum.
Bırakır mısınız lütfen? Ne konuşacaksın?
Söyleyeceklerim çok mühim.
Züleyha, Demir bizi bekliyor. Yürür müsün?
Lütfen önden gider misin? Dinliyorum Yılmaz, söyle.
Benim elime bir...
Evlat. Evlat. Geçmiş olsun. Şükürler olsun. Allah bir daha düşürmesin.
Geçmiş olsun.
Sağ ol Yaman Hanım. Sağ ol. Hadi evlat gidelim.
Ne söyleyeceksin Yılmaz?
Konuşuruz Züleyha, konuşuruz ama şimdi değil.
Demir bizi bekliyor. Yürü.
Al oğlum. B koğuşundaki mahkumların listesi de bu. Tamam. Hünkar Hanım.
Demir'i görmeye geldik gelinle birlikte.
Ha. Tamam. Buyurun arkadaş size yol göstersin.
Anlayamadım, ne yolu?
Görüş odasına götürsün sizi.
Yapmayın Allah aşkına. Sizin odanızda görüşebiliriz.
Maalesef mümkün değil Hünkar Hanım. Savcı Hanım'ın kesin talimatı var. Demir Bey'i ancak görüş odasında görebilirsiniz.
Savcı hanım. Bize taktı herhalde.
Yok efendim, sizinle bir alakası yok. Herkes için geçerli. Bu konuda hiç müsamahası yok.
Anlıyorum. Fakat gelinim gebe. Görüş salonunda o kalabalığın içinde bekleyemez ki.
Ben de emir kuluyum. Yapabilecek bir şeyim olsa yapayım. Ama inanın yok.
Gidelim Hünkar Hanım. Müdür Bey'i de daha fazla zor duruma sokmayalım.
Oğlum daha ne kadar bekleyeceğiz?
Sıranız gelinceye kadar.
Biz saatlerdir bekliyoruz teyze.
Forsun buraya kadarmış Hünkar Hanım. Müdür de güzel atlattı seni. Ağrına gidiyordur tabii. Koskoca Hünkar Yaman. Ama öyle olur bilirsiniz. İnsan bir kere düşmeye görsün. Sonra arka arkaya tekmeler geliverir.
Hepsi geçecek. Geçecek. Geçtikten sonra bir daha konuşuruz. Nereye?
Tuvalet nerede acaba?
Burası.
Teşekkür ederim.
Demir Yaman'ın görüşmecisi.
Benim.
Sıra sende.